Dilerim efendim.
Tamam.
Burasıdır. Helva.
Helva bu bölüm.
Dondurmalı.
Orta bölüm. Dondurmalı irmik helvası. iki buçuk su bardağı irmik, iki buçuk su bardağı toz şeker, iki buçuk su bardağı süt, bir buçuk su bardağı su, yüz gram tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, üç çorba kaşığı dolmalık fıstık. Servisi içinse dondurma. Hmm.
Geldi. Tencere de geldi. Bir fıstığını da atıyoruz buraya.
Bu bitti mi?
Orası bitti efendim. Sizi buraya davet ediyorum.
Tamam, yıkıyorum elimi. Tamam.
Özlem Yıldız sevgili seyirciler, yeşil elmada irmik helvası kavuruyor.
Huhu.
Güzel. Şöyle fıstık tereyağını da alalım.
Ya bugün yapmadığım iş kalmadı.
Sıvı yağ, sıvı yağ indi sevgili seyirciler. Şimdi tereyağı da iniyor. Olur, zeytinyağı da olur ama hakiki zeytinyağının biraz kendine has aroması var ya. Bir ve tereyağı olabilir. Buyurun.
Oh.
Sade tereyağı da oluyor ama bir şey oluyor. Isıyı çok yükseldiği zaman yanma yapıyor. İkisinin birleşimi tam orta bir netice veriyor. Helva kavruluyor bir yandan. Süt, şeker, su ee, üçlüsü tencerenin içerisine alındı. Ee, gözümde Mehmet Ustam'da. Kıvam bak koyulaşmaya başladı.
Kıvam kıvam koyulaşmaya başladı
Özlem Hanım biraz dondurmayı kontrol edin.
Ne yapayım?
Ben biraz karıştırayım, sizi dinlendireyim.
Oktay Usta.
Yok, burası çok sıcak sadece.
Ee,
Şeker karışımı dökülüyor şimdi e, helvanın üzerine. Hazır mıyız arkadaşlar? Jos, jos diyecek, jos diyecek.
Uhu.
Görüyorsunuz müthiş bir buhar çıktı. Kapağını da ayarlayayım.
Hmm.
Bismillahirrahmanirrahim. Sakin ol canım, sakin ol. Helvaya söylüyorum. Tamam, şöyle.
Hmm.
Güzel. Sevgili seyirciler, şimdi burada şerbeti, süt, e, şeker ve su karışımı, fıstıklı ve tereyağlı, sıvı yağlı.
Kaç şeftali?
He, bir kilo efendim, fazla yok.
Hepsini mi soyayım? Bir...
Fazla şeftali çalışmıyoruz. Bir kilodan çok.
Ha, buradakilerin hepsini soyacağım yani.
Lütfen.
Tam bir tabii.
Lütfen efendim.
Ne yapalım?
Ustam durum nedir Mehmet?
İyi bir şey yani.
Açıyorum. Evet iyi.
direkt, on, e, direkt onları kaldıracağız değil mi?
Görüyor musunuz? Bak, aa, bak harbiden. Ya bu helvayı kim yaptı?
Resim. Resim.
Özlem Yıldız yaptı.
<laughs>
Bizim bir katkımız, bir faydamız yoktu.
Tabii tabii.
Kapı açık kalsın artık.
Hmm, mis.
Buradan sonra soğusun o.
Mis. Yani maviden az az diyorum, hiç beni duymuyor oradan. Eve gidecek özel sipariş var. Vallahi eve almaz Demir beni.
Eh, şöyle dolmayı da açalım.
Temin ederiz.
Dolmamız da
Ee,